Sen de unutmuşsun benim gibi. Bura neredir?
Sen hast du dich angeschnallt?
Bura neredir?
Aber wir sind hier äh, in, äh, wir sind hier in Düsseldorf.
Hıyar mı? Ya yani kısaca Düsseldorf diyebilir miyiz?
Ja.
Ya çok güzel bir şehirdir.
Ha? Nein. Şu gördüğün binayı da yeniden yapıyorlar arkadaşlarımız ve kapı pencerelerini takıp gidiyorlar.
He.
Gördün mü? Hepsi böyle olacak.
He.
Komple bina öyle oluyor ha.
Evet, C M K.
Cam mekan oluyor.
Ya biri sapan atar kırar ya.
Yok, şu ileride bir tane cam mekanlı yine var. Onu nereden göstereceğim sana? Altstadt Kulturzentrum, oraya gidelim. Şehir merkezini mi dolaştırım? Nehir kenarına mı götüreyim?
Merkezden bir geçelim, nehire de gidelim.
Ha.
Ren Nehri değil mi?
Evet.
Vay Allah'ım seni.
Ama olmuyor ki ya.
Allah'ım seni tuttuğun altın etsin. Sen her şeyi de
Yok yok, korkma, tutmayacağım.
yani tuttuğum altın olacak diye şeylik yapıp, açgözlülük yapıp her şeyi tutma altın niyetine.
Yok yok, korkma, tut.
Benim bayan öğretmen var. Allah'ım tuttuğun altın etsin diyorum işte. Şöyle gözüme bakıyor. Sen de her şeyi tutma. Tutarsan altın oluyor. Biz sana dua ettik. Valla biz gönde gideriz.
Kadın korkmuştur zavallı şimdi akşam yatarken tutmayayım diye.
Ya tutmayın.
<laughs>
<laughs> Ya da şeyle tutsun.
Gördün mü? Cam mekan. Bir tane cam mekanımız da burada da, gördün mü?
Bey, bu gökdelendir.
Bu bizim cam mekanlarda da.
He, cam mekan.
Cam mekanları gördün.
Bura Düsseldorf. Dorf ne demek? Kale mi demek?
Düsseldorf. Dorf köy demek.
Dorfen.
Köy.
Ha, Dorf köy demek. Burg kale.
Ha, bu köy değil. Burg kale. Ha.
Bak burg biliyor musun? Burç. Türkçe burç biliyorsun. Kalenin burcu.
Ya. Burç başka. Burç şeyleri demiyorsun.
İşte burç e, Almanca yazılırken burç ama onlar burg okur.
Hı. Evet.
İki tane dilin arasında bu kadar. Sabancı Center mi? O nedir? Bura Düsseldorf arkadaşlar. Ya bu sola gidiyorsa bu şerit.
Sağa da dönersin. Sağa.